Merhaba arkadaşlar, Müjgan'ın Renkleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu güzel çantayı örmek için buluştuk. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Yıldız motifi dediğimiz bu güzel motifle ördüm. Kiremit, lacivert ve bej iple ördüm ben bu çantayı. Güzel hazır deri kulplar aldım. Hazır altlık kullandım. Hazır çıt çıtımız var burada. Görmüş olduğunuz gibi onları da diktim. Çok şık oldu, çok güzel oldu ve çok basit. Eminim herkes bunu örebilir. Sadece biraz ipi çok sert olduğu için bu şuralar birazcık yıpranıyor. Ama alıştığınız zaman da o da çok rahat tamamlanıyor, yapılıyor. Evet, siz de benimle bu çantayı örmek istiyorsanız buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, iplerimizi de tanıtmak istiyorum. Malzemelerimizden bej ipimiz var. Bej ipim 200 gram. 200 gramdan 150 gram kullanacağız. Bir çile olarak alıp ördüğümüz için çileden benim için aldığım çileden 200 gram elde ettim onu. Kiremit rengi ipimiz var. Bu da 200 gram. Bundan da 75 gram kullanacağız. 75-80 tabi ele göre değişiyor bu. Kullanabiliriz. Bu da bir çile olduğu için bu kadar almak zorundaydım. Tabi birkaç tane çantada örülebilir. Eğer siz yumak olarak bulabiliyorsanız dediğim gibi kiremit rengimden de 75 gram kullanıyorum. Bejden 150 kullanmıştım. Evet, lacivertten de 60 gram ip kullanacağım. 60-70 işte bu da bir çileydi. Toplamda da 250 gramdı. Bu şekilde arkadaşlar örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz görmüş olduğunuz gibi ben hazır taban kullanacağım. Şu şekilde burası iç kısmı olacak. Burası dış kısmı. Böyle mıknatıslı çıt çıtlarımız var, klipslerimiz var. Saplarımız da buralardan delikleri açılmış hazır vaziyette. Omuza asılacak, yarım omuz diyelim asılacak. Kulplarımız var, saplarımız var. Tığımızı da hemen şöyle göstermek istiyorum. 3,5'la öreceğim. Evet, çanta altlığımızı aldık. Hemen şuradan ipimizi takalım. Sık iğne yaparak devam edeceğiz. Bir tane sık iğne yaptım buraya. Bir tane yapacağım. Buraya 2 yapacağım. Buraya da 2 yapacağım köşeye.
Hatta bir tane daha yapalım köşeye. Şöyle 3 tane yapmış olalım. Şu şekilde. Sonra buraya şurada çok gevşek bırakırsak sık iğnelerimiz gevşek olur. Çok gevşek kalmasın. Burayı yine 2 yapacağız. İpi de buradan arkadan böyle içine alarak devam ediyorum. Şu şekilde bitene kadar hiç kesmeyeceğim bunu. Burada devam edecek. Şimdi tek batacağım. Tek battım. Şimdi 2 batacağım. Şimdi tek batacağım. Burada 2. Yine tek batıyorum. Çift batalım. Burada yine çift batabiliriz. İpimizin sonuna geldik. Onu biraz şöyle çekersek arada kalacak. Tamam. Burada yine çift batalım. Burada 3 tane batalım. Evet. Burada 2 batalım. Şimdi bir tek bir çift ve buralarda 3 batarak, bunun şurası nasıl denk gelirse çift ya tek fark etmez. Buraya mutlaka 2 yapalım, buraya 3 yapalım. O şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, tabanımızda birinci sıramızı bitirdik. En son 1 ile başlamıştım. Oraya bir tane daha battım. Hemen ilk sık iğnemin başına batıyorum ve kaydırıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu zinciri hemen ilk yanındakine batarak sık iğnemi devam ediyorum. Bu şekilde Sık iğne yaparak 3 sıra yapalım arkadaşlar. Her şeye sık iğneye batarak 3 sıra dolanıp geleceğim. Evet, ilk sık iğne sıramıza gittim. Burada bir ayrıntı var, onu göstermek istiyorum. Şu şekilde bir tane sık iğnemizin zincirimizi çektiğimiz son sık iğnenin olduğu yer. Burada hiçbir yere batmıyorum. Bu zincirin başı olduğu için direkt hemen üstte başlamış olduğum sık iğneden kaydırma tekniğini şu biraz kısaltalım. Evet, yapıyorum. Görüntü böyle olacak. Bütün sıralarda bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi zincir çekeceğiz. Devam edeceğiz. Sonra zincir çekip tekrar hemen dibindekine batacağız ve böyle devam edip gideceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 sıra sık iğne yaparak geldim. Hemen ipimin başlangıcına şu şekilde ipi taktım. Diğer ipimi koparmadım burada. Bunu taktım. Sık iğnemi, son sık iğnemi gerçekleştirmeden ipimizi taktım. Diğer renkli ipimizi taktım ve bu tarafa yine kaydırma tekniğiyle geçiş yaptım. Şimdi burada yine bir sık iğne çekerek bir sıra bu renkten dolanıp geleceğim arkadaşlar sık iğne olarak. Evet, bir tane kiremit rengimizden gittim, turuncu ipimizden. Sonra üzerine bir krem de daha devam ettim sık iğne olarak. Şimdi evet, kiremit rengimizde bir örnek kurmak istiyorum. 3 zincir çektim, bir tane denedim şöyle hemen size buluşmadan evvel. 2 zincir çekiyorum. Başını doladım. Şöyle 2 defa batacağım ve kafasını çekeceğim. Şu şekilde kafasını 2 defa çektim. Şimdi buraya 2 defa batacağım. Bu 1, bu 2. Bunu da kapatalım. Pardon, bunu kapatmayacağız. Bu duracak böyle. Sonra aynı battığım yere bir daha batacağım. Bir tane daha batacağım. 2 oldu. Tekrar başını doladım. Bir değil, ilk önündeki sık iğnenin içine değil, bir sonrakine batacağım. 2 tane. Sonra hepsini birden çekeceğim. Burada bir sıkıştırma yapacağım. Ve tekrar başını dolayıp burada Yine iki tane batacağım. 1, 2. Sonra yine başını dolayacağım. Hemen ilk battığım yere yine aynı batacağım. 2 tane. Sonra başını dolayacağım. Bir ilk öndekine değil bir sonrakine batacağım. Battım. Şimdi hepsini beraber çekeceğim. Sonra sıkıştırıp bir tane daha yapalım. Şöyle çektim. 1 ve 2. Doladım. Hemen battığım yere yine batıyorum. 1 ve 2. Sonra bir önündekine değil bir sonraki sık iğnenin içine iki defa batacağım. 1 ve 2. Sonra bunların hepsini bir seferde çekeceğim ve bir burada birleştireceğim. Bu şekilde sona kadar yapıp geleceğim. Evet, örneğimizi bu şekilde birinci sıramızı yaptık. Hemen bütün ilmeklerim denk geldi. Şöyle görebilirsiniz. Sonuncu yere de battıktan sonra her zamanki gibi şu başlangıç noktama geçiyorum. Bağlantımı yapacağım ve kaydırıyorum. Şimdi iki zincir çekeceğim. Ve buradan yine iki tane dolayacağım. Bunu kapatıyorum. Sonra bir zincir çektim. Buraya iki tane batacağım. Evet, bu böyle dururken hemen tekrar dolayacağım. Buraya batacağım. Yine batacağım iki sefer. Sonra buradaki araya batacağım iki sefer. Hepsini birlikte çekeceğim. İyice sıkıştırıp kapatma işlemimi yapacağım. Tekrar başını dolayacağım. 1 ve 2 kez battım. Şimdi tekrar bu deliğe batacağım iki kez. 1 ve 2. Sonra tekrar buradaki deliğe batacağım iki defa.
Bu şekilde hepsini birden çekeceğim ve ipimi tutup buradan bu şekilde sıkıştırıp ilmeğimi bağlayacağım. Evet, bir sıra daha bu şekilde yapıp geleceğim. Evet sevgili takipçilerim, son örneğimi de kurdum. Kapanıştayım şu anda. İpimi gördüğünüz gibi örneği kapattım. Hemen bej ipime geçeceğim. Onu alıyorum elime. Çok sert olduğu için eğilme bükülme olmuyor. Kameranın altında sabit bir şekilde örmek bayağı zorlaştı. Bu şekilde ipliğimi çekiyorum. İlmek kaydırma yaptım ve ne yapacağım? Bir tane zincir çekeceğim. Buradan da hemen ipimizi keselim. Sonra bağlama ve gizleme işlemlerini şöyle çekerek de yapacağız içinden. Burası böyle oldu. Şimdi 2, 4 bu şeyle beraber, kiremit rengiyle beraber toplamda 6 sıra sık iğne örmüştük. Şimdi burada ben yine 6 sıra sık iğne öreceğim. Bejle döneceğim. Evet, sık iğne öreceğim dedim. Sık iğnem de şu şekilde, her örneğin üstünde 2 tane sık iğne yerimiz var. Bakın bir burada bir burada. 119 tane, hadi 118 tane sık iğnem olacak. Bir geçmeyle beraber de 119 oluyor. Hemen ben bir tane de örnek yaparak göstermek istiyorum. Zincirimi çekmiştim burada. Hemen en dibine biliyorsunuz batıyoruz. Sonra büyüğe batıyorum. Sonra küçüğe batıyorum aradaki. Sonra yine büyüğe batıyorum. Sonra küçüğe, bu şekilde sık iğnelerimizi kurup gidiyoruz arkadaşlar. Evet, burada 6 sıra krem öreceğim demiştim ama şu çizgiyi burada da yapmak istiyorum. Onun için özür dilerim eğer devam ettiyseniz. Hemen ben o çizgiyi şuradan, kapanışı yapmıyordum biliyorsunuz, en başlarda şuralarda size onu göstermiştim şu şeylerde. Kapanışımı kiremit rengiyle yapacağım. Ve oradan karşı tarafa atlayacağım. 19 sık iğnem var bu arada arkadaşlar. Gösterdiğim bütün örgülerin, örneklerin üstüne 2 tane sık iğne geldi. Şu şekilde Geçiş yapıyoruz ve bir zincir çekip devam edeceğiz. Bundan sonra da artık 4 sıra kremden yapıp şu örgüyü kuracağım arkadaşlar. Evet, çantamızın lacivertini de ördüm. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen klipsimizi takmak için yeri ortalamak istiyorum. Yanınızda onu beraber yapalım. Şöyle 40 santim çantamızın genişliği. 40 tam 20 ortası. Buraya bir hemen iğne takalım. Şurası ortası. Karşı taraftan da hemen bunu belirleyelim. Evet. Burada şimdi iki tane bu taraftan, iki tane burada, 5 tane şuraya geleceğim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Evet, iki başında, iki de sonunda kaldı diyelim belirlediğimiz iğnenin. Burada bu 5 taneyi öreceğim. 1, 2, çıkartalım iğnemizi. 2, 3, 4 ve 5. Sonra dönüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonrakine şöyle, pardon, hemen dibine batıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen tekrar dönüyorum. Bir tane zincir çektim. Dibine battım. 2, 3, 4, 5. İki sıra daha devam. Şimdi zincir çekeceğim. Tekrar döneceğim. İki sıra daha yapacağım ve geleceğim. 5 sıra yaptım. Şimdi buradan itibaren gelmiştim. Buraya devam edeceğim. Tekrar hemen 5'ini yapalım.
4 ve 5. Şimdi hemen yana dönelim. Şöyle kaydırma işlemiyle gidelim aşağı doğru. Yanlarından bata bata indim. Sonra hemen bunun yanına da en son battığımız yere de battım. Burada da kaydırma yapacağım. Sonra tekrar sık iğne işlemlerime devam edeceğim. Şimdi bu ne anlama geldi? Biz burada klipsimiz vardı biliyorsunuz. Klipsimizi şöyle çantamızın için çevirelim. Buraya takarsak bu vidalar, bu içindeki metal kısımlar görünecekti. Onu görmemesi için böyle küçük bir bağlantı yaptık. Onu içeri doğru katlayacağız. Bu buraya monte edilecek bu şekilde. Dışarıdan da belli olmamış olacak. Amacı buydu. Evet, diğer karşıda da yine böyle 2 tane kala 5 tane sıraya döneceğiz. Bunu tamamlayacağız ve döneceğim. Son yerime geldim. Kapatmaya geldim. Burada ilmeğimizi kaydırma yapıyoruz ve bir zincir çekeceğim. Keseceğim. Biraz uzunca keselim. Sonra çektim. Bunu arkadan şöyle hemen geçirerek aşağı inelim. Maviye kadar indirdim. Maviyi de bağlayalım. Daha sonra onları temizleyeceğim. Ben bir tane çıt çıtımı geçirdim. Diğer çıt çıtı da sizinle beraber geçirelim. Şöyle büktüğümde dış kısmı bana doğru bakacak. Şöyle olacak bu. Bunu buraya yaptık. Bu şekilde kapatacak. Bunu da buraya geçireceğiz. Bunun için önce buraları açıyoruz. Evet. Şimdi Tam ortalayalım şunu. Şöyle. <clears throat> Ben öbürünü de yanlış takmışım. Onu hemen düzeltelim beraber. Sonra ben bunu bir kalemin arkasıyla bastırıyorum iyice. Bu şekilde bakın oldu. Diğerini ben düzelteyim. Evet, kulplarını dikeceğim şimdi. Şöyle 40 santimli çantamız gördüğünüz gibi. Bunu 27-28'e kulpumuzun biri geldi. Şöyle şu açık kremin olduğu yere şuraya dikeceğim. 27-28 o 12 12 13'e de diğer kulpumuzu diktiğimizde eşitlemiş olacağız. 3'e bölmüş olacağız burayı. Şimdi bunları da dikip geleceğim. Evet sevgili arkadaşlar, çantamızın sonuna geldik. Kulplarını da bu şekilde çarpı yaparak diktim. Arkasını da göstermek istiyorum size. Bu şekilde bitirdik. Ütümü ısıttım. Şöyle güzel buharlı ütüm var benim. Ondan bayağı kızgın derecede içinden şu şekilde böyle ütüledim ve gerçekten güzel parladı. Güzel, daha güzel göründü. Bu foşur foşur böyle bir kabarıklığı vardı. O gitti. Bence daha hoş oldu. Dilerseniz de ütülemeyebilirsiniz. Çantamızın görüntüsü bu şekilde. Gayet şık ve güzel oldu. Bence yaza imzasını atacak. Evet, kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirim ziliniz açık değilse zilinizi açarsanız hemen yaptığım örgüler size iletilecektir. Yorumlarınız çok önemli. Yorum yaparsanız, yazarsanız beni yönlendirirsiniz. Evet, bir örgünün daha sonuna geldik. Başka örgülerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.